Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, bu önerge ile ilgili olarak grubumuzun görüşünü açıklıyorum. Çakıldak Köyü'nün yeni Boyabat yolu bağlantısı vardır. Taşı dökülmüştür, malzemesi dökülmüştür. O yol çalışmamaktadır. Onun için önerge verildi. Onu düşünüyorum. Şimdi bu çalışmayan yol çalışmayacağı bilindiği halde neden yol olarak yapıldı? Neden buraya malzeme döküldü? Ben Abdullah Batur olarak vallahi de billahi de benim kanuni hakkım olmayan yola malzeme dökmem. Grader'i de yollamam. Mazot çok pahalı. Stabilize malzeme de yok. Onu da zor bulurum. Kamyonları çalıştırmam. Şimdi yani o eski yapılan yol yok olup gidecekse biz bunun arkasında duracağız.
Bunun onunla alakası yok. Bu ayrı bir mahalleden aşağı bağlantı yolu.
Neden? Şimdi Sayın Başkan, o ayrı mahalle, bu ayrı mahalle. Benim anlattığım Çakıldak'tan yeni Boyabat yoluna yol yapıldı.
Mahkemelik olan yol.
Bu yol çalışmıyor.
Evet.
Bu yol çalışmıyor ise bu yolu biz niye greyder vurup bu yolu açtık, niye malzeme döktük? Bu kadar masrafı niye yaptık? Yani bunu meclis araştırmayacak. Niye araştıracak meclis? Yapıldı bu yol, çalışmıyor. Malzemeler çamurun içinde yok olup gidiyor. Yani bu benim param olsa ben yapmam bunu. Bunu çok net konuşuyorum. Bunun da içine alınmasını öneriyorum. Yani o komisyon benim dediğim Abdullah Batur doğru mu dedi, yalan mı dedi? En azından o köye gidip bakması gerekiyor. Bakmazsa komisyonun görevini bence yapmamış olacak. Benim önerim bu.
Nasıl? Önerge sahipleri önergesinin arkasında duruyor mu arkadaşlar? Önerge Abdullah Bey'in önerisi var. Önerge birleştirilmesi mi, ayrı mı?
İkisini de.
Bir saniye Mustafa Bey buyurun.
Komisyon, benim komisyona sevk edecek.
Bir saniye, sevk edilmedi daha ya.
Edilmiyor zaten.
Ya Cemil Bey daha oylama yapmadım. Sevk edilmedi. Bir saniye. Mustafa Bey buyurun.
Sayın Başkanım, o Abdullah Bey dedi doğru da fakat o mahalle bu yolla ilgisi alakası yok. Bu yeni başka bir yol, yeni yol açılacak buraya. Hani Boyabat tarafında Abdullah Bey tepede bir mahalle var, oradan bağlantı yolu.
Çok iyi anladım.
Fakat şu anda Abdullah Bey dediğim yol mahkemelik. Öyle bizi müdahale edecek veyahut da şey yapacak bir durumumuz yok. Fakat ben önergemin bu şekilde verdim. Desteklenmesini istiyorum.
Tamam abi. Önerge ile ilgili Güray Bey'in Tarım ve Köye yönelik komisyonuna havalesiyle ilgili görüşünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler. Kabul ediyor musunuz abi? Ettiniz.
Komisyona gitmesini kabul ediyorum.
Tamam. Tamam.